Balkan Gençlik Hareketi BAGEHA, gençlerin kültürel çeşitliliği keşfetmelerini ve yeni deneyimler edinmelerini amaçlayan bir sosyal hareket platformudur. BAGEHA, Balkanların zengin tarihini ve kültürünü yerinde deneyimleme fırsatı sunar. Gençlere Karadağ, Bosna Hersek, Sırbistan, Makedonya, Kosova ve Arnavutluk'ta ücretsiz ve vizesiz seyahat imkanı sağlar. Katılımcıların gidiş dönüş uçak biletleri, yemekler ve çeşitli etkinlikler desteklenir. Misyonu, gençler arasında dayanışmayı teşvik ederek sürdürülebilir ve kapsayıcı bir seyahat kültürü oluşturmaktır. Vizyonu ise farklı kültürlerle buluşarak ilham aldığı bir Balkan ağı oluşturmaktır. Balkan Gençlik Hareketi, gençlerin kişisel gelişimini destekleyen, kültürel etkileşimi teşvik eden öncü bir platformdur.